Anne, eşarbından origami yaptın artık. Hadi çıkalım ya.
Acele işe şeytan karışır oğlum. Bir manileri yok muymuş yani? Emin miyiz ha?
Yarım saat önce Safiye abla tekrar aradı. Bekliyoruz canım. Sevdiğim börekten yaptık dedi.
Of, ne diyorsun ya?
Ne oldu? Bozuldun anne?
Yok oğlum, ben bozulmadım da hamur işi formumu bozuyor o bakımdan.
Hı. Söyleriz bir dahakine sana chia tohumlu puding yaparlar anne. Aa pardon, geç sana dokunabilir. Her şeye alerjim var çünkü. Sabah gibi olmadı Allah korusun.
Alerji mi?
Ya ne? Ne diyeceğim Yıldız'a? Anam tutkallan ruju birleştirip zora makyajı yapmış. Böyle bir insanın evladıyla evleniyorsun mu diyeyim? Ne diyeyim? Alerjiymiş geçmiş diyeceğim. Allah'ım yarabbim ya. Safiye abla. Canım ya çıktık mı diye merak ediyor. Alo. Ablacığım ha çıkıyoruz şimdi. Niye çıkmıyoruz? Yıldız nereye gitti?
Hadi inşallah.
Safiye abla. Ya bak bu iş çok uzadı. Vallahi bak şakaya gelmez artık. Gözünü seveyim. Dans seçmelerine gitti ve şaka değil. Ha 11, 11.30 gibi gelir. Uygun olursak buyuralım mı? Yok yok acele etmeyin Safiye abla. Vallahi hiç aceleye gerek yok. Oradan da çıksın bir gazinoya gitsin. Oryantal seçmelerine biz sabaha karşı geliriz abla.
Aa, ne olmuş hiç anlamadım ya.
Ya da direkt çorbacıdan buluşsak Safiye abla. İşkembecide keseriz artık kurdeleyi. Ne diyorsun? Kapat abla kapat. Anladım ben seni. Kapat vallahi kapat. Yok abla vallahi ağzını bozmak istemiyorum. Uzak. Kapat!
E haydin gitmiyoruz mu?
O Yıldız diye tabir ettiğimiz manyak.
Aa deme öyle kıza oğlum, günah.
Sen kalk bu akşam tiyatroya dansçı seçmelerine git.
Nereye gitmiş töbe?
Oynak. Oynak işte ya. Ben bilmiyor muyum oyunu? Oynak anne.
Öyle deme kızcağıza.
Nereden buldum ben bu terbiyesizi ya?
Yazık oğlum gençlikten.
Bırakacağım ortada kalacak. Bana ne ya? Sayılı mı verdiler bunu bana? Bana ne?
Çocukluk etmiş oğlum.
Anne sen de şunu konuyup durma bana.
He ya bırak ya, ayrıl ya, Allah Allah. Oynak mıdır nedir ya? Sayıyla mı verdiler sana? Boş versene ya. Aa terbiyesize bak nerelere gitmiş. Ayrıl kurtul oğlum.
Hiç aklım almıyor. Mahsus mu yapıyorlar acaba? Sen haklı mısın acaba anne?
Genellikle öyleyimdir oğlum. Huyum kurusun.
Hayır niyetleri yok da bizi çağırıp çağırıp sonra arkamızdan dalga mı geçiyorlar acaba? Kötü insanlar mı bunlar anne?
Oğlum muska bulduyduk ya evde. O büyüyü de bunlar yaptırmış olabilirler. Vallahi kimsenin günahını almak istemem. Zan altında bırakmak istemem. Temiz niyetli, altın kalpli, saflık derecesinde iyi bir insanım. Ama altıncı hissiyatım da kuvvetlidir. Beni biliyorsun oğlum. Ayağım hep geri geri gitti, hep geri geri gitti.
Biliyorum anne biliyorum. Analar bazı şeyleri hissediyorlar.
Analar bazı şeyleri hissediyorlar ya.
Maşallah, sübhanallah oğluma.
Neyse anne, ben çıkayım da dükkana gideyim, tek atayım. Ya da ne bileyim dolanayım işte, bilmiyorum ki kafa kalmadı.
Çok git oğlum, çok git geç, iç, narat, seri köz getir filan de git oğlum. Beni de yalnız bırak. Çok incindim, çok mağdurum oğlum. Yalnız bırak beni acımdan, haydi git.
Tamam anneciğim.
Yalnız kalmak istiyorum. Çok yalnız kalmak istiyorum oğlum. Çünkü ben göbek atarken yalnız olmaktan hoşlanıyorum. Çık çık çık, oh yandan. Oh, oh vallahi o seçmelere gitsem beni kesin alırlardı ha. <laughs>
Ah Ozan. Ah beni mahvettin oğlum. Ah bittim ben. Bittim. Gitti. Influencer kariyerim gitti. Bitti.
Hayatım söyleyemediğin şeyi nasıl olacaktın zaten?
Sus Cengiz, gözünü seveyim sus. Ah, ah oğlum. Ah Ozan, ah oğlum. Mahvetti beni bu çocuk. Mahvetti beni bak. Yemin ediyorum hayatta her şeyini seçebiliyorsun ama oğlunu seçemiyorsun. Doğurdum bakacağım mecbur.
Kız sen doğurmadın ki onu.
Ay detaylara takılma Zahide, gözünü seveyim ya. Benim burada en soş kariyerim bitmiş gitmiş. Ve kim geçmiş yerime?
Kim?
Yine o Nazlı, yine o Nazlı.
Ama kız. Senin müzik kariyerini çaldı, şimdi de sosyal medya kariyerini mi çaldı? Ayol dikkat et, böbreğini çalar götürür o.
Ama ben de onun huzurunu çalacağım. Bak hepiniz göreceksiniz. Ben o kızla uğraşırım Cengiz. Cengiz, ben o kızla çok fena uğraşırım.
İyi hayatım, uğraş uğraş. Çünkü ben uğraşamam. Babasından kredi aldık. Anlatamıyorum galiba ya. Üf.
Hiç öyle çok üzülmüşsün de ay başına ağrılar girmiş ayakları yapma bana oğlum. Sakın yapma.
Ya Melike kafama saksı attı, baksana. Baba ben bir iki hafta işe gelemem ha.
O kızı kov, o kız da gelmesin Cengiz. Kov o kızı Cengiz lütfen.
Sonra Bayramoğlu günlerini niye özlüyorsun? Ne vardı bu kadar? İşte bu yüzden. Bu yüzden. Bu.
Alara'ya pusu kurmak için kar maskesi aldım. Ulan hava ne soğuk, şimdi normal takıyorum ha.
Ay, soğuk Gebze'de yaşanır arkadaşlar. Hava kirli, havada donmuştu. Gözümle gördüm.
Size yoga tekniğiyle nefesle vücudunuzu ısıtmayı öğreteyim mi?
Ben sana örme yün kazak giyerek vücut ısıtma tekniğini göstereyim mi? Daha pratik. <laughs> Hadi kalk, uyku bastı. Kızların gözleri de Japon olmuş. Alarm.
Helal sana be. Çok iyisin çünkü hocan iyi.
Hadi İloş.
Hadi.
Eyvallah. Görüşürüz. Lara, şu karateyle zaten antipatiktiniz, iyice sevimsiz bir çift oldunuz.
Ne yapalım ablacığım? Benimle kan bağın var ve bizimle görüşmek zorundasın. Hadi.
Ay yorgunum.
Kar maskesi. Hayır! Hayır! Ah! Ah! Ana! Abla gündüz ben ya.
Gündüz mü? Ne oluyor burada?
Oo, her yerimi sakatladı, her yerime vurdu ya.
Oğlum sen de niye kar maskesi takıyorsun ya?
Kar yağacak dendi.
Kumsal abla ne oldu burada?
Ya Gündüz'ü hırsız zannettim, karate hamlelerimle etkisiz hale getirdim onu.
Yok artık. Gündüz? Doğru mu bu?
Yok, palavra. Öyle beli ağrıydı, o yüzden öyle yere yattı uzandı. Tövbe estağfurullah.
Belim de ağrıyor şimdi. Oraya da mı vurdun ya? Her yerime vurdu ya. Karnıma karnıma vurdu. Allahsız.
İyi misin?
Aslan gibi adam ya. O kadar adam da bir şey olmaz bence ya.
İyiyim iyiyim ya. Bakayım. Ah. Ay. Ay. Ay şuraya bir uzanıverin. Ay.
O denli.
Ah. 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 Bana şöyle bir ağrı kesici.
Tamam hemen getiriyorum.
Ama öncesinde böyle pasta, kek, böyle sütle böyle gidecek bir şey varsa hani boş mideye ilaç asit yapmasın. <laughs>
Ay, Nazen'in, Sinameki.
Sana diyorduk biz onları.
He. Sinameki bu kanepede uzanan kel arkadaş. Bak artık bundan sonra mavi kuşak dersiniz. Veya tercihen sensei.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.